Evet, şimdi savaşabilirsiniz. Evet, savaşabilirsiniz Fatih ile Berat Orkun. Kim kazandı orada? Evet, Berat kazandı. Berat beni öldüreceksin. Şimdi kapısını kırdığım kişi Sait. Gel Berat'la savaş. Şu Berat'ı aradan çıkartın, öldürün. Berat beni öldüreceksin. Otomatik basmayın. Lan. Evet, güzel. Güzel, kim aldı? Aa, o şey aksesuar kullandı. Vay. Berat ne yapıyorsun? Aha, Berat birini daha aldı. Lan Berat beni öldüreceksin.
Saçım çekil! Önümden çekil lan! Kırıldı lan.
Berat 2'de 2 yapıyorsun ya. Dur, seni yenmesi için Emre yenecek. Emre yenecek. Emre gel. Şu Berat'ı kes artık ya. Lan dur. Lan beni alacaksın. Heh. Kes artık şu Berat'ı. Emre ne yapıyorsun Emre? Allah Allah. Halil sen gel Halil. Halil artık yani. Spike'la da kesersin yani, anladın mı kardeşim? Oha. Berat bu sefer öldüreceğim beni yani. Çünkü Allah. Lan Berat herkese zarar veriyor şu anda. Lan artık alın şunu. Lan arkadaşlar. Ha? Allah Allah. Dadaranlıyoruz da sen çık şunu yen ya. Yenemezsin muhtemelen de.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Direkt ölecek abi. El Primo'yla da gene. Tamam, buldum. Seni yenecek kişiyi buldum.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Kuzey gel lan. Gel. Hadi oğlum. Hadi Kuzey. Hadi aferin Kuzey. Çok iyi aksesuardı. Hadi Kuzey. Olacak olacak Kuzey. Kuzey. Oğlum yaklaşsana adam, aksesuar kullanıp bir şeyler yapsana Kuzey. Kuzey uzak oynama, içine girmen lazım. Gir. Gir içine biraz daha. Ha gayret oğlum.
Başaramadık abi.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
İşte bu ya. Tamam, herkes birbiriyle savaşsın. 3 kişi. Girin birbirinize.
5 kişi kestim.